Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Bugün ikinci sınıf dersi yapacağım ama bir değerlendirme sınavı hazırladım sizin için. Bu değerlendirme sınavında Türkçe, hayat bilgisi, matematik ve İngilizceden oluşuyor. Bir değişiklik olsun dedim. Şimdi Türkçeden başlayacağız. 10 soru var. Bu video biraz uzun sürebilir. Haberiniz olsun. Türkçeden başlıyoruz hemen. Bir tane okuma anlama parçası var. 2 soruluk. Hemen okuyalım parçamızı. Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, mutluluk pırıltısısınız. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz demiş Mustafa Kemal Atatürk. Bu güzel şiire göre iki tane sorumuz var. Onları yanıtlayalım. Ne soruyor? Atatürk diyor yukarıdaki sözleri kimler için söylemiştir? Kime söyledi? Küçük hanımlar, küçük beyler dedi. Hemen ne yapıyoruz? Soruyu üste gelip bakıyoruz. Gençler mi? Küçük hanım genç mi oluyor? Çocuk mu? Yoksa anne ve babalara mı söyledi? Küçük hanım, küçük beyler derken çocuklara söylemiştir bunu. Çocuklara hitap etmiştir. İkinci sorumuz yine şiirle alakalı. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz derken anlatılmak istenen nedir? Çok güçlü olmamız mı? Çok çalışarak para kazanmamız mı? Çok çalışarak başarılar elde etmemiz mi? Çok şeyler bekliyoruz derken kesinlikle paradan bahsetmemiştir. Tabii ki güçlü olmamız lazım ama burada bize Atatürk başarılar elde etmemizden bahsetmiştir. Ben soruları çözmeden siz lütfen videoları durdurup soruları çözün, sonra cevaplarına bakabilirsiniz. Üçüncü örneğimizde yemek yemediği nokta nokta acıktı. Bu bir nedir arkadaşlar? Boşluk doldurma sorusu. Bazı kelimelerimiz var ama için ancak hangisiyle tamamlayabiliriz diyor. Hemen yerleştirelim. Yemek yemediği ama acıktı. Hayır, olmadı. Yemek yemediği için acıktı. Kesinlikle oldu. Yemek yemediği ancak acıktı. Cevap B seçeneği. Dördüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi soru cümlesidir? Soru demek sonuna soru işareti gelecek biliyorsunuz. Soru cümlelerinde mi, mı, mısın, müsün gibi kelimeler vardır mutlaka cümlenin sonunda. Şimdi bakalım, sen konuşabiliyor musun? Ne yaptı? Bana soru sordu. Konuşabiliyor musun? Zaten musunu görünce hemen soru cümlesi olduğunu anlıyoruz. Cevabımız çıktı ama diğer şıklara da bakalım. B'de ben şişman değilim nokta. Çok uzun boyum vardır nokta. Bunlar normal noktalı cümlelerimiz.
Çiçek, çilek ve çelenk kelimelerini diyor. Sözlük sırasına koyarsak en başta hangisi olur? İlk başta neye bakacağız? Baş harflerine bakıyoruz. Baş harflerimiz aynı, Ç. O zaman ne yapalım? İkinci kelime, ikinci harflerine bakıyoruz. İ var, İ var, E var. Birinci sırada hangisi olur? En başta alfabetik sıraya göre başlayacağız. A'dan başlıyorum. A, B, C, Ç, D, E. E önce gelir. Çelenk. Sonra çiçek ve çilek gelecek. Onları da bulalım. Önce Ç gelir, çiçek. Sonra da çilek gelir. Bana birinci sırada dediği için en başta cevabım çelenk olacak. Burada da bir özel adın yazımı ile ilgili yanlış yapılmıştır. Biliyorsunuz özel isimler nasıl yazılır? Büyük harfle başlanır, ekler ayrı yazılır. Burada şimdi Adanalı demiş, ayrı yazmış. Sonerlerleri bitişik yazmış. Türkiye'ye Y ayrı yazmış. Şimdi arkadaşlar özel isimlerde l, li'ler ve ler, larlar bitişik yazılır. Ama Türkiye'ye dediğinde bir yere gitmek anlamına geldiğinde Y eki burada ayrı yazılır. Yani Y eki doğru, Sonerler doğru, kesinlikle bitişik yazılır. Adanalı ayrı değil, Adanalı olduğunu belirttiği için bitişik yazılması gerekiyordu L eki. L, li'ler unutmayın. L, la'lar bunlar da lerlar gibi bitişik yazılır. Aşağıdaki kelime çiftlerinden anlamca farklı olan hangisidir? Bakalım. Savaş, harp. Bunlar nedir? Eş anlamlıdır. Savaşla harp aynı anlama geliyor. Eş anlamlı. Alçak, yüksek. Gördüğünüz gibi alçak, yüksek. Birbirinin zıttı olduğu için zıt anlam. Ve gelir, gider, geldi, gitti. Yine tersi olduğu için buna da zıt anlam diyoruz. O yüzden hangisi farklı oldu? Eş anlamlı farklı oldu. Aşağıdakilerden hangisi cümledir? Şimdi teker kelimemiz var, tek kelimemiz ama bir tanesi cümle anlamına geliyor. Yani o kelimeyi söylediğimde olmuş bitmiştir iş. Bakalım, geliyor. Doğru değil mi? Bir cümle. Çünkü kim geliyor? O geliyor, bu geliyor, babam geliyor. Her şey olabilir. Bir cümledir bu. Kedi. Bu bir kelime. Seyahat. Bu yine tek başına bir kelime. Seyahat ettim deseydim. Daha cümle bitmemiş. Seyahat. Ya da kedi. Nasıl kedi? Kara kedi. Beyaz kedi gibi.
O yüzden geliyor bir cümledir. Aşağıdakilerden hangisi hem hece hem de kelimedir? Bu da güzel bir soru. Hem hece olacak. Yani hece ne demek arkadaşlar? Tek okunan. Hem bu nedir? Bir hece ya da hecenin H, C'si hecedir. Ve aynı zamanda kelime olacak. Bakalım. Sarı. Bu nedir? Sarı iki heceden oluşuyor. Bana tek hece lazım. Kelimedir ama tek hece değildir. Gül. Tek başına. Hece ve kelime. Gül. Bitti. Tek kelime ve tek hece. Ağaç. Ağaç. O yüzden bu da iki hece olduğu için cevabım B seçeneği oluyor. Ve 10. soru, hangi cümlenin sonuna noktalama işareti yanlış konulmuştur? Bakalım, bu da noktalama işaretlerinden. En sevdiğim meyve çilektir. Nokta. Doğru değil mi? Burada bir soru, bir ünlem gerektiren, bir virgül gerektiren bir şey yok. Cümle bitti. Yarın erkenden çıkmalıyız. Nokta. Yine birinci cümle gibi. Öğretmen sınıfa girdi. Soru işareti. Girdi mi olsaydı soru işareti ama girdi dediği için nokta olması gerekiyor. Bu yanlıştır. Şimdi arkadaşlar Türkçeyi bitirdik. Hemen matematiğimize geçelim. Matematikte 10 soru. Bir kasada diyor 5 karpuz vardır. 8 kasa karpuz olan manavdan 12 tane karpuzu satmış. Şimdi bu bir problem. Yapalım. 5 kasa karpuz var ve bir kasada 5 varsa 8 kasada 5 8'in 40 karpuzu varmış manavın. 12 tanesini satmış. Demek ki 12 tanesini elden çıkarmış. O yüzden ne yapıyorum? Çıkarma işlemi yapıp geriye kalan karpuzunun 28 olduğunu buluyorum. Burada da bir bölme işleminde bunu size anlattım bölme problemlerinde. Bölen 4. Hemen bölme işlemini yapıyoruz. Bölen neresiydi arkadaşlar? Şuradaki üstteki sayı bura 4'müş. Bölüm 7'ymiş ve kalan 3'müş. Bana bölünen sayıyı soruyor. Ne yapacaktık? Bölmenin tersi çarpmaydı. Bu iki sayımı çarpacağım. 7 kere 4, 7, 7, 7, 7, 28. Kalanı ne yapıyordum? 28'e 3'ü kalanı ekliyordum. Bu da 31 oluyordu bölünen sayım. Evet, devam edelim matematikle.
Hangi iki sayının toplamı bir deste eder? Bir deste kaçtır arkadaşlar? 10. Toplayalım. 7, 5 daha 7, 10, 12, 5, 4 daha 9, 6, 4 daha 10. Bana zaten bir desteği soruyordu. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakın yanlıştırı soruyor. 8'den başlayarak ileriye doğru ikişer ritmik sayma yaptığımızda 5. sayı 16. 8'den başlıyorum ikişer. 10, 11, 12, 14, 16. Gördüğünüz gibi 5. sayı 16. Bu doğru. 27'den başlayarak geri doğru üçer ritmik saydığımızda 4. sayı 18. 27, 24, 21, 18. Bu da doğru. 20'den başlayarak ileriye doğru dörder saydığımızda 5. sayı 40. 20, 24, 28, 32, 36 oluyor. O yüzden yanlış cevabım bu. Bu şekilde mutlaka yazın. Parmağınızla saydığınızda hata yapmış olabilirsiniz. Şimdi burada bilinmeyenler var. Kare, üçgen ve yıldız. İşlemine göre en büyük sayıyı soruyor. Arkadaşlar çıkarma bu. Ama çıkarmanın tersi neydi? Toplamaydı. Yani ben şu iki sayıları toplayıp buradaki bilinmeyeni bulabilirim. 28 ile 13'ü toplayalım. Kareyi bulalım. 1 elde 1 41. Bu 41. 25 ile 14'ü toplayalım. 9, 39. 19 ile de 19'u toplayalım. 18'in 8'i elde 1, 2, 3. Bu da 38. Bana en büyüğü hangisidir dedi. Cevap kare olacak. Sena 9 yaşındadır. Bir yaş problemi. Annesinin yaşı Sena'nın yaşının 4 katından 2 eksik. Hemen önce buradan annesini bulalım. Sonra bana Sena'nın yaşıyla annesininkini soruyor. 9'muş. 4 katı nedir arkadaşlar? Kat deyince çarpma. 4 kere 9 36, artık direkt söylemeniz lazım. 36'nın da 2 eksiktir diyor. Eksik demek çıkarma demek. 34. Bu Sena'nın annesinin yaşı. Bana yaşları toplamını soruyor. Bazısı hemen 34'ü bulup işaretliyor. Sorunun devamını mutlaka okumalısınız. 34 ile de 9'u toplarsam elde 1, yaşları toplamı 43 olur.
Matematikle devam ediyoruz. Bir kova 3 sürahi su almaktadır. Sürahi ise 4 bardak su almaktadır. Ne diyor bize? Kova kaç bardak su ile doldurulur? Şimdi kova çizelim. Bir tane kovamız var. 3 sürahi su alıyor. 3 sürahi. Şöyle sürahileri çizelim. 3 tane. Sürahi ise 4 bardak su alıyor. Şu sürahi 4 bardak. Bizim kaç sürahimiz var? 3. Bir tanesi 4 bardak alırsa ne yaparım? 4, 4, 4'ü toplarım. İlk dönem bunu, ikinci dönem daha çarpmayı görmeden toplamayla çözmüştünüz. O yüzden ben de 12 bardak toplama olarak çözdüm. Ama çarpmayı şöyle yapacaktık. Bir sürahi 4 bardaksa 3 sürahi var. 4 kere 3 yine 12 olacaktı cevabımız. Bir kümeste diyor 6 tavuk ve 8 inek var. Bu çiftlikte toplam kaç ayak? Bu kümes değil, çiftlik olacak. Hiç önemli değil. Onu yazarken tavuk ve horoz yazacaktım. Sonra inekle değiştirdim. Ne diyor? 6 tavuk. Tavuğun kaç ayağı vardır? 4 diyenler duydum. Hayır, 2 tane. 6 kere 2 12 ayak tavuktan geliyor. İneğin de 8, ineğin de 4 ayağı var. 4 kere 8 32 de buradan geliyor. Ne yapıyorum? Bu ikisini toplayıp toplam ayak sayısını buluyorum. 44 tane ayağımız varmış. Çıkan sayı farktan 45 fazladır. Fark 18 olduğuna göre eksilen kaç? Bu biraz zor bir soru. Yıldız koyuyorum. Bunu ben çözmeden hemen çözmenizi istiyorum. Şimdi bir eksilen, çıkan ve fark var. Bana ne dedi? Fark 18. Bunu yazdık. Çıkan sayı farktan 45 fazladır. Fark bu. Çıkan şurası. Eksilen. Bu çıkan bundan 45 fazlaysa önce çıkanı bulacağız. Yani 45 ile 18'i topluyorum. Elde bir 63. Hemen çıkanı da yerine yazıyorum. Şimdi eksileni nasıl bulacaktım? Çıkarmanın tersi toplamaydı. 63 ile 18'i topluyoruz. 8, 11'in 1'i elde 1, 6, 7, 8. Cevabım 81. Buna yıldız koydum.
10. soru, 4 deste kalemin yarısını 5 öğrenci. Yarısı dedi arkadaşlar hemen. Yarım demek bir elmayı iki eş parçaya bölmek gibi düşünün. O yüzden 4 deste kaçtır? Bir deste 10 sa 4 desteği bulalım hemen. 40 kalem. Bunun yarısını bulalım. Yani 2'ye bölmek demek. 4'teki 2 tane çıkardım 0, 20. 20 kalemi 5 öğrenciye paylaşıyor. Her birine düşen. 20'yi de o zaman 5 öğrenciye paylaştırmak demek, bölmek demek. 20'de 5, 5, 10, 15, 20, 4 defa çıkardım 0. Demek ki her birine 4 kalem düşüyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi hayat bilgisine geçtik. Hayat bilgisinde de 5-6 soru hazırladım. Aşağıdakilerden hangisi güvenli oyun alanı değildir? Bakalım, spor alanları. Ne yaparız? Spor yapabiliriz, koşabiliriz. Çocuk parkları, oynayabiliriz parktaki alanlarda. Güvenlidir. Cadde ve sokaklar kesinlikle güvenli değildir. Caddeden ne yapar? Arabalar geçer. O yüzden asla cadde ve sokaklarda oynamıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi okul servisinde uymamız gereken güvenlik kurallarıdır diyor. Emniyet kemerini takmak. Ne yapıyoruz? Servise, otobüse, arabaya, hangi araca binersek binelim emniyet kemerimizi mutlaka takıyoruz. Durağa yaklaşırken düğmeye basmak. Bu neye özgü? Bu otobüslere. Belediye otobüslerine ait. Serviste böyle bir şey yoktur. Yüksek sesle konuşmak kesinlikle olmayacak. O yüzden emniyet kemerimizi takmak doğru cevap. Şimdi üçüncü soruda da tır, kamyon ve bisiklet vermiş bize. Yandaki taşıtlar hangi ulaşım yoluna aittir? Tır, kamyon nedir? Caddelerde, bisiklet yine bisiklet yollarında ama geneli nerede? Deniz yolu mu, hava mı, kara mı? Tabii ki karayolu olması lazım. Dördüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi sağlıklı büyüyüp gelişmek için yapmamız gerekenlerden biri değildir? Bakalım, mevsimine göre sebze ve meyve tüketmek. Evet, çünkü mevsim dışında sebze ve meyve aldığımızda ne oluyor? Sağlıklı olmuyor, hormonlu oluyor, ilaçlı oluyor. Lütfen dikkat edelim. Günde 3 ana 2 öğün tüketmek, yemek olarak bahsediyor. 3 ana yemek yiyoruz. Ne yapıyoruz? Arada meyvemizi yiyoruz. Ya da bir bardak süt içiyoruz, ne bileyim kahve içiyoruz falan. O yüzden bu da doğru. Dişlerimizi haftada bir fırçalamak. Bu nedir arkadaşlar? Günde 3 defa ya da 2 defa fırçalayacağız. O yüzden yanlış cevabımız C seçeneği.
Beşinci örneğimizde aşağıdakilerden hangisi sınıf kuralıdır dedi. Kazananı kutlamak. Ne yapacağız? Arkadaşlarımızı tebrik edeceğiz. Çünkü yarın bir gün biz de bir oyun kazandığımızda onların da bizi tebrik etmesi lazım. Ağzımızı şapırdatmamak. Bu da bir sınıf kuralı değildir. Kuralıdır dedi bize. Söz alarak konuşmak. Hepsi kural ama sınıf kuralıdır dediği için ne yapacağız? Söz alarak konuşacağız. Bu sınıf kuralı değildir de olabilirdi aslında ama hepsi kuraldır. Aşağıdakilerden hangisi yaz mevsiminde yenilen meyvedir? Biliyorsunuz yazın ne yenir? Portakal nedir? Kış mevsimi sonbaharda başlar. Kışın da yiyebiliriz. Kivi yine hakeza öyle, kışın daha çok ama şeftali yaz meyvesidir. Ve son olarak arkadaşlar biraz da İngilizce birkaç soru hazırladım. Bayrağımızda olmayan renk. Ne vardır bayrağımızda? Kırmızı beyaz. Kırmızı red. Beyaz white. Ama yellow nedir? Sarıdır. O yüzden bayrağımızda yoktur. Şurada iki tane şunlar kalem çizmeye çalıştım. İki tane kalemimiz var. Ne diyor? How many pencil are there? Ne kadar diyor burada? Kaç tane kalem vardır diyor. Sorusunun cevabı ne ile bitmiş arkadaşlar sonu? How many pencil are there? There'le biten soru there'le başlaması lazım. Bunu sakın unutmayın. Sınavlarda there are, şöyle geriye doğru gideceğim. There are pencil derken araya kaç tane var? İki tane, yani two pencil diyeceğim. O yüzden cevabım B seçeneği oluyor. Soru ne ile bitiyorsa cevap onunla başlayacak. Burada bir boşluk var. P, A, R, T. Bu araya ne gelir arkadaşlar? Parrot değil mi? Parrot olabilir. Parrot olmaz. Burada yerine koyup yapabilirsiniz yine. Bunlar olmuyor. Parrot cevabımız C seçeneği. Boşluk doldurma sorusu. Son sorularımızda bir tane yine bir diyalog verdim. Good morning, günaydın demiş. Buğra, Rüzgar soruyor. Buğra nokta nokta. Ne gelebilir buraya? I am great, thank you.
How old are you mu? I am great, thank you demiş. Teşekkür ederim. Günaydın Buğra, how are you? Nasılsın diyor, değil mi? Çünkü how many books, kaç tane kitap var? Burada kitapla alakası yok. Bu teşekkür ederim, iyiyim diyor. O yüzden ne soracağız? How old are you da kaç yaşındasın demiş. Burada yaşla alakası yok. O yüzden nasılsın sorusuna how are you sorusu gelir. Son sorumuzda 3 tane organımız var. Burun, kulak çizmeye çalıştım. Bu da ağız arkadaşlar, söyleyeyim. Bunları sırasıyla hangileridir? Burun neydi arkadaşlar? Mouth demiş. Mouth nedir? Finger, nose. Finger parmak biliyorsunuz. Mouth ağızdır. Yani bu yazalım mouth. Kulak nedir? Ear işitmek demek. Kulak aynı zamanda. Burun da nose demek. O zaman sıralarımız bu şekilde olacak. Nose, ear, mouth. O da C seçeneği. Umarım bu deneme sınavını beğenmişsinizdir. Bütün sınıflara sırasıyla hazırlayacağım. Şimdiden hepinize kolay gelsin arkadaşlar.